Bir tarafta enflasyon neden düşmüyor sorusu var. Diğer köşede ise 2026'da düşer mi tahminleri yapılıyor. Market alışverişimizden, ev kiralarınızdan, yatırım portföyünüzün performansına kadar her şeyi etkiliyor. O yüzden bize anlatılanları körü körüne kabul etmek yerine birlikte analiz etmeye çalışacağız.
Türkiye'de bugün yaşadığımız yüksek enflasyonun ana sebebi reel faizlerin gerçekçi olmayan aşırı negatif seviyelere düşürülerek TL'ye olan güvenin azaltılmasıyla başladı. Ve bunun sonucunda da TL'den kaçışla birlikte döviz kuru fırladı, beklentiler hızla bozuldu ve nihayetinde çok yüksek bir enflasyon ortaya çıktı.
2022 yılı itibariyle çok hızlı bir şekilde biz İstanbul Ticaret Odası yüksek enflasyon değerleri telaffuz ederken TÜİK enflasyonun aşağılarda kaldığını, arada çok ciddi bir ayrışma olduğunu görüyoruz. İşte bu zamanlar zaten vatandaşların da daha çok benim hissettiğim enflasyon TÜİK tarafından açıklanan manşet enflasyondan çok daha farklı şeklinde endişelerin, serzenişlerin dile getirildiği bir dönem.
Tabii böyle olunca ölçüme dair bir takım kaygılar oluştu ve kısa süre sonra TÜİK bu defa madde fiyatlarını açıklamayı bıraktı. Tüm bunlar olunca resmi enflasyon ölçümlerine dair soru işaretleri daha da arttı.